Arkadaşlar İtalya ürünlerinin satıldığı bir market açılmış. Oraya gidiyoruz. O zaman geçelim.
Evet.
Bunu bayağı
Bayağı bir çeşit var değil mi? Başka ne var değişik?
şunu alacağız.
Şu.
Hı?
Şundan almışlar.
Bundan almadık. Sadece normalini almıştık. İşte bir tane var bak.
Hı hı.
Bak şunu alacağız. Bir tane farklı var senin bak. Bir şunu alacağız.
Şu şunu. Tamam, şimdi fiyatlarına bakalım.
Bence bayağı pahalı.
Evet Bade, uz- uzun zamandan sonra ne aldı?
Merhaba.
İlk defa uzun zamandan sonra video çekeceğiz gene.
Ee, böyle. Çok ya bunu ve baya, bunu bayağıdır görüyorum. Bunu da daha önce almıştık ama farklı versiyonunu aldım.
Bu neymiş şimdi?
Kanalımızda vardı.
Juicy Drop Gummies. Ha, bu şu şeylerin içine şey dolduruyorsunuz, sıvı.
Evet. Daha önce almıştık hatırlarsan. Ama bu da farklı renkleri sanırım.
Ekşi jel. Tamam, şu ne işe yarıyor? Şu teneke kutu mu? Ne bu?
Ekşi
Ekstra ekstra ekşi.
Blue Sorry Candy diyor.
Yani şuradan neler çıkmış böyle kırmızı kırmızı neler çıkmış orada?
Sorry dedim ya, sour.
Taşmış yani, toksik, zehirli anlamına geliyor.
Çok zehirli.
İnşallah zehirlenmezsin.
Zehirleneceğim mi?
<laughs> Bu ne?
Bak şimdi. Bir de e, bunu hep görüyordum.
Ha, bu Kore.
Kore noodle'ı.
Kore noodle'ı. Yaklaştır bakayım şuraya.
Cheese'lisini aldım. Yani peynirlisini.
Çizdi diyorsun ama
Peynir diyor. Bilmiyorum. İnşallah acılı da çıkmaz.
tavuklu mu çizdi mi? Neyli bu?
Cheese ne? Cheese diyor. Şurada.
Ha, bunu ne zaman yapacağım?
Öbür tavukluydu.
Daha sonra mı?
Bunu daha sonra yapacağız.
İyi tamam, başla o zaman, onu bırak.
Çünkü bunu yapmak var. Biliyorsunuz arkada yapılıyor. O zaman bunları önce yiyelim.
Hazırlanmasın. Hadi başla bakalım.
Önce bunu açalım.
Aç bakalım. Evet. Aç bakalım.
Açtık. Şöyle.
Hmm.
Açayım.
Gelirse. Bravo.
Korktum. <gasps> Bir dakika, yanlış açmışım. Bu çıktı. Neyse dökeriz.
Ben hani şunu diyordum, ver bakayım.
Kırmızı.
Böyle şey yapmışlar yani, o kadar da ekşi ki eritir ağzınızı falan.
Dört. Kaç tane var bakalım mı? Ee,
Böyle miymiş? Ben toz sandım.
yok ne alaka? Şöyle bir sürü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on dört tane var bunlardan.
Neymiş? Blue sour.
Ee, Blue Lemonade.
Mavi ekşi. Hepsi blue.
Concord Grape diyor. Bu ne? O ne demek?
Gel bakayım. Ha, üstlerinde yazıyormuş, pardon.
Blue Fruity.
Concord Üzüm diyor bu ama şu şey de mesela pamuk şeker.
Cotton candy.
Tut, Bluetooth Fruity.
Cotton candy'yi deneyelim mi? Ya da şu. Nerede o? Cot
Bir tane dene bakalım hadi.
um, hangisini
Ne diyorsun? Vallahi Cotton candy be.
hangisini seçelim? Tamam, cotton candy <laughs> deneyelim.
Hadi be. Hadi.
Çok korkuyorum. Açtım.
Mavi.
İnşallah çok iyi değildir. <laughs> Korkuyorum.
Nasıl tipsiz duruyor ama.
Bayağı tipsizdir.
Bu arada fiyatlarını da söyleyeceğiz en sonunda.
Şöyle bir şey. Ya eridi tipi değişti ya da böyle tipi.
Hmm, yok böyledir bence, tipsizdir. Tipsiz.
Olabilir.
Hadi at bakalım. Bana bak.
Çok ekşi.
Nasıl ekşi? O kadar ama. Alışmıyor mu peki? Hı?
<laughs>
Nasıl devirme? Çok mu ekşi? on üzerinden?
Bayağı ekşi.
on üzerinden ne kadar ekşi? Limon kadar ekşi mi? Limondan ekşi mi?
Limondan bin kat daha ekşi.
Ciddi misin?
Aa. Bir tane limonu tek de ağzına atmışsın gibi.
Allah Allah.
Çok ekşi.
E tamam hadi onu o zaman bitirelim, diğerine geç. Evet şimdi bunu aç bakalım.
Sonradan tatlılaştı.
E tabii canım sürekli ekşi olamaz o kadar.
Doğru.
E zaten onun amacı o.
Open here diyor. Buradan açıyorsun. Bunu buradan açın. Ya bunu da açacağız. Bir dakika. Hı.
Evet.
Daha önce de bunu almıştık zaten.
Bu kalem gibi böyle.
Şöyle.
Değil mi?
Daha önceki videoyu görmeyenler için şöyle göstereyim. Böyle. Bu sıkılıyor. Sonra bunun üstüne dökülüyor jelibonların. Bir dakika.
Şöyle.
Jelibonları da açayım. Şuraya koyayım ben jelibonları.
Cherry diyor. Yani vişneli.
Hı.
Şöyle açılıyor.
Şirin diyor.
Şöyle sıkıyorsunuz geliyor.
Chewy değil mi?
Pardon.
Chewy yazıyor.
Cherry mi? Cherry mi?
Chewy.
Çevi.
Ne?
Çiğnenebilir çevi.
Ha. Hı, böyle.
Hadi yap bakalım bir işçilik.
Kaç tane çıkarayım. Ama ağzımda şeker var.
Tamam. Bir şey olmaz. Evet. Nasıl yapıyorsun?
Bunu sıkacağız. Ve buradan sıkacağız. Sıkalım.
İçini dolduruyorsun. Bu sıktığın ekşi değil mi?
Bu da sanırım ekşi. Evet. Normali e, tatlı sanırım.
Şöyle oldu.
Şöyle görünüyor. Kan gibi duruyor ya. Ekranda falan.
Buyurun.
Deneyelim.
Hep ekşi şeyler. Hep.
Ekşi kokuyor.
O turşulardan yok muymuş?
<laughs>
Tek turşu çıkıyor böyle. Baharatlı. Yani. İyi mi? Çok mu ekşi?
Bundan daha az.
Hmm. O zaten en ekşi şey, baksana.
Çok gidiyor yani.
Tamam, aldın, denedin, rahatladın. Evet, e, önce puanlarımızı verelim, sonra fiyatları paylaşalım.
Bunda fiyatını
Babaları üzen bir fiyatları var. Babaları üzen bir fiyatı var yani. Söyle. Şimdi önce al ürünü eline. Hangisine kaç puan verdiğini göster.
buna kaç puan veriyor? on puan veriyor.
on.
Bayağı iyi.
Beğendin mi yani?
Hı hı. Bayağı ben
Daha sonra bir daha alır mısın?
alırım.
Yani keyif alırsın tekrar yemekten.
Evet.
Ağzın o kadar ekşi olmasından keyif alırsın.
Evet alırım.
Acı çekmekten keyif alırsın.
Evet.
Neyse, geç. Diğerine kaç puan veriyorsun?
Buna mı?
Bunun uygulama şekli daha şey, sempatik, güzel.
Sempati. <laughs> Bak böyle. Tipini göstereyim yine. Kaç puan verdim? Şuna.
Yani sen kendin yapmışsın gibi bir durum.
Şuna kaç veriyorum? Kaç puan veriyorum? sekiz. sekiz dokuz gibi bir şey.
Tamam kızım. Evet. Bir tek şey kaldı. Noodle. Onu da daha sonra
Noodle daha yemedik.
daha sonra bakacağız.
Fiyatlarını?
Evet, fiyatlarını söyle.
Fiyatlarını tam bilmiyorum, sen söyle.
Baba üzen fiyatları var.
<laughs>
Söyle bakalım.
Bu kaç lira? Bu
O işte o kutusuyla birlikte ne kadardı?
yüz elli lira mıydı?
Evet, yüz elli T L.
Bence gayet iyi yani.
İçinden kaç tane çıktı say bakayım.
Ee, saymıştım ben ama şimdi unuttum.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane.
on beş. Az önce yemiştim bir tane.
Tamam, işte onunla birlikte on dört tane, yüz elli, yani on liraya geliyor tanesi. E, fena değil on lira tanesi. Kutusu falan da var böyle değişik. Daha sonra da saklanabilir belki. Böyle.
Bunu söyleyelim fiyatını.
Evet, onun fiyatı
Bu da yüz elli lira.
O da mı yüz elli? Allah Allah.
yüz elli miydi, iki yüz müydü?
yüz elli liraydı o da.
Tamam.
Yani onu bilemedim yüz elli lira eder mi? O ne kadar? Yani BİM'de onlar yirmi lira diye biliyorum. Ama Indomie'si.
Pardon, bir tanesi iki yüzdü sanırım.
Indomie'de. Yo yo hepsi yüz elli lira arkadaşlar. Yani o da şu noodle da yüz elli lira. Bunlar da ne alırsan yüz elli liraydı. <laughs> Yani takisler makisler bir şeyler daha vardı ama
Takis iki yüz liraydı sanırım.
o iki yüz liraydı. Bence çok gereksiz bir şeydi.
Takis iki yüz lira.
O yüzden almadık.
Mavi.
Yani Çanakkale'de ürünlerin satılıyor olması da bir tabii ki imkan. Merak edenler alabilir.
Tabii.
Evet. Evet. <laughs> Son anda videonun sonunda ve <laughs> neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Görüşmek üzere.